Bir Dizi Sanat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Koronavirüs yüzünden herkes evlerine kapandı. Biz de evimize kapandık. Peki bugünlerde ne yapacağız? Can sıkıntımızı nasıl gidereceğiz? Bununla ilgili bir video hazırladık. Ufak bir liste yaptık. Öncelikle koronavirüs vakalı hasta sayımız artıyor. Muhtemelen testler yapıldıkça da sayı daha da fazla artacak. Bunun sebebi aslında çok kötü bir şey olduğunu düşünmüyoruz biz. Çünkü hasta olan insanlara çok çabuk bir şekilde testler yapılarak ulaşmak, o insanları erkenden karantinaya almak bizce faydalı bir şey. Sonucunu artık hep beraber göreceğiz. Umarım ülkemiz içinde, dünya içinde güzel şeyler olur. Ölüm oranı yüzde üç ile dört arasında değişen, muhtemelen yakında vaka sayısı milyonlara ulaşacak bir salgın var. Bu yüzden biz de önlemlerimizi aldık. Karantinadayız, kendimizi evimize kapattık. Acil durumlar dışında dışarı çıkmıyoruz. Peki ne yapacağız? Nasıl vakit geçireceğiz? Dediğimiz gibi zorunda kalmadıkça evden dışarı çıkmayalım. Ellerimizi yirmi saniye sabunla ovaladıktan sonra yıkayalım. Telefonlarımızı ve aksesuarlarımızı, takılarımızı dezenfekte edelim. Dışarıda giydiğimiz kıyafetlerle evin içinde dolaşmayalım, hızlıca değiştirelim. Panik yok, önlem var. Öyle marketlere hemen saldırmayalım. Başka insanların da olduğunu unutmayalım. Olası bir sokağa çıkma yasağı tabii ki de bu devirde kontrollü olacaktır. Yani ihtiyaçlarımızı gidermemiz için bize zaman ve izin tanıyacaklardır. Şimdi arkadaşlar şöyle de bir durum var. Ülkemizde geçimini sağlamak için mecburen işe gitmek isteyen emekçi insanlarımız da var. Bu insanlar evlerinden çıkacak. E yapacak bir şey yok. Bunlar kesinlikle çıkacak. Bu insanların fatura derdi var, kira derdi var, belki kredi ödemeleri var, e çoluğu çocuğu vardır. Erzak almak zorunda. Haliyle dışarı çıkıp o insanların canını tehlikeye atmayalım. Eğer onlar da hastalık taşıyorlarsa bizim canımızı tehlikeye atmasınlar. Ve özellikle yaşlılar. Şimdi havalar sıcak olduğu için yaşlılar da çocuklar gibi canları sıkılıyor. Dışarı çıkmak istiyorlar. Ancak onlara tehlikeli grubun, yani risk grubunun onlar olduğunu hatırlatalım. Hatta belki kulaklarına öleceksiniz diye fısıldayabiliriz. O insanları, yaşlı insanlarımızı lütfen dışarı çıkarmayalım. Yani zaruri ihtiyaçlar dışında. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. Evde ne yapacağız? Haftanın büyük kısmını okulda eğitiminde geçiren arkadaşlarımız büyük boşluğun içine düştüler. Yok küçüklük fotoğrafım challenge, yok işte ben sana meydan okuyorum sen de git arkadaşına meydan oku gibi sosyal medyada saçmalamalar başladı. Bir noktadan sonra boş kalmak gibi sosyal medyada sizin içinizi darlayacak. O yüzden biz size şimdi bazı güzel fikirler vereceğiz. Tavsiye bir. O hep düşündüğünüz ama cesaret edemediğiniz ya da harekete geçemediğiniz şey var ya, işte bilgisayar programlama, yeni bir dil öğrenme, video çekme, yazı yazma. Artık harekete geçen vaktiniz var. Unutmayın, harekette bereket vardır. Tavsiye iki. Film ve dizi izlemek. Başkalarının dünyasını başkalarının hayal gücünden izlemek çok keyiflidir. Bazı yapımlarda kendinizi görürsünüz, bazı yapımlarda çevrenizi, ailenizi, bazı yapımlarda sizin ufkunuzu açar. İzleyecek bir şey bulamıyorsanız ve bu videoda tavsiye ettiklerimizi izleyin ya da arkadaşlarınızın tavsiye ettiği şeyleri izleyin. Mesela ben uzun zamandır arkadaşımın bana tavsiye ettiği Death Note'u dün izlemeye başladım.
Biz çok dalga geçiyorduk anime, çünkü bu bir anime dizisi. Biz anime dizilerle çok alay ediyorduk. İzlememeyi tercih ediyorduk. İşte bununla ilgili bir sürü esprimiz vardı. İşte anime izleyen bebek bez taksın gibi. Ama bu komik olmayan şeyleri <laughs> kenara bıraktık ve arkadaşımın tavsiyesine uydum. Diziye başladım. Siz de böyle yapın. Sizin için de şöyle ufak bilindik güzel bir liste hazırladım. Hem film hem dizi. Öncelikle filmlerden başlayacağım. İlk film Yarının Sınırında, Edge of Tomorrow. Bilim kurgu aksiyon dalındaki filmde Tom Cruise'u yine her zamanki canlandırdığı rollerde görüyoruz. Film devam ettikçe biraz beynimizi zorluyor. Çok eğlenceli olduğuna ben inanıyorum. Sizin de seveceğinize inanıyorum, İzlemeyenler varsa. İkinci filmimiz Her, yani aşk filmi. E, yakın zamanda çıktı. Bu Oscar'lı Joaquin Phoenix, Scarlett Johansson ve Amy Adams oynuyor. Film romantik dram ve bilim kurgu dalında. Ayrıca film en iyi senaryo Oscar'ını da aldı. Aksiyon dedik, romantik dedik. Şimdi gelelim komedi filmine. Komedi filmi olarak tabii ki de önereceğimiz isim Jim Carrey. Yes Man ya da Bay Evet ismiyle belki filmi biliyorsunuzdur. Bilmeyenler izlesin. Çok eğlenceli ve komik bir film.
Notlar yazılı.
Kesin notlar. Mesela videocuda sıraya gir gibi mi?
Ne? Ne diyorsun sen? <laughs> Videocuda falan değilim. E, evimdeyim dedim ya.
Seni görüyorum Carl. Videocunun hemen dışındayım.
O ben değilim ki.
Değil misin?
O ne olduğunu anladım. Adamın teki var, tıpkı bana benziyor. Ve adam benim gittiğim videoculara gidip duruyor. Herhalde şu anda gördüğünde odur.
Vay canına, inanılmaz bir şey. Çünkü adamın ağzı da senin konuşmanla aynı anda hareket ediyor dostum. Carl, konuşmadığını biliyorum. Carl, dışarı gel. Konuşmadığını biliyorum.
Ne?
Carl!
Tamam.
Bu filmi izlerken hem çok eğleneceksiniz hem de etrafınızda o filmdeki benzer kişileri bulacaksınız. Ve son film tabii ki animasyon kategorisinde. Bunu isterseniz kardeşlerinizle, çocuklarınızla beraber de izleyebilirsiniz. Benim çok sevdiğim bir animasyon filmi, birkaç kez de izledim. Megamind ya da Mega Zeka ismiyle biliyorsunuz. Superman'in dünyaya geliş öyküsüne benzer bir şekilde dünyaya gelen komik, egolu ve eğlenceli bir kötü kahramanımız var. Ama bu koca kafalı, sevimsiz şey neden kötü oldu? İnsanlar neden kötü olur diye film bize hem eğlendiriyor hem de bu soruyu sorduruyor. Ayrıca filmde Minyon diye de bir karakter var. Çok seversiniz eminim. Hatta onun gibi bir dostunuz olsun bile isteyebilirsiniz. Tavsiye üç. Kitap okumak. Okuyan herkes başarılı olur mu bilmiyoruz ama her başarılı insanın iyi bir okur olduğunu söyleyebiliriz. Serdar Kuzuloğlu'nun da dediği gibi kitaplar bir zaman makinesidir. Sizi on yıl, yüz yıl, bin yıl ileriye, geriye götürür. Tecrübeler, hayat hikayeleri, destanlar hepsi bir yerde yazılı ve içlerine girmenizi bekliyorlar. Bu verilen karantina arasında kaybettiğiniz okuma alışkanlığı ya da okuma alışkanlığını kazanabilirsiniz. Herkesin herkesin sevdiği kitap tarzı farklıdır. Bunun farkındayız. O yüzden öyle çok kitap şu anlık tavsiye etmeyeceğiz. Ancak iki kitap var ki onları kesinlikle okumanızı ben Ortaokul sondaki ve lisenin başındaki arkadaşlarıma, kardeşlerime tavsiye ediyorum. Bunlardan bir tanesi Çavdar Tarlasında Çocuklar, diğeri de Hayvan Çiftliği. Bu kitapları ne yapıp edin okuyun arkadaşlar. Bu kitaplardan bir tanesi. Bu kitaplardan biri her yaşınızın ne kadar kıymetli olduğunu, başkalarının hayatına saygı göstermeniz gerektiğini öğretecek. Bir diğeri de ülkemizin, dünyanın o hala aşılamamış siyasal problemlerini aşmak için kafanızı berraklaştıracak. Her akıma, her fikre, her cenaha içlerine girmeden daha berrak bakmanızı sağlayacak. Gelelim dördüncü tavsiyelerimize, diziler. Şimdi benim tavsiye ettiğim filmler arkadaşlarım tarafından beğeniliyor ama dizi konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Böyle yarı yarıya bir durum var. Çünkü böyle iki saat üç saate ayırabileceğiniz bir şey değil. Bir sezon izliyorsunuz uzun bir süre. Bazı diziler bir noktadan sonra çekilmez olabiliyor çok iyi olmasına rağmen. Ya da bazen gerçekten kişi onu sevemiyor, olmuyor yani, normaldir. Ancak yine de ben size dizi tavsiye edeceğim. Bunlardan bir tanesi üçüncü sezonu yeni çıkmış olan Westworld dizisi. Anlatımı yorucu ama hikayesi enfes bir yapım. İç organları da olsa bildiğimiz insandan ayırt edilemeyecek olan robotların dünyasına giriyoruz. Eminim böyle bir dünyayı siz zaten daha önceden hayal etmişsinizdir. Aslında hayal gücümüzü çok zorlamayacak bir şeye anlatıyor ama çok güzel anlatıyorlar. Bir de işler yoldan çıktığında bambaşka bir hikaye dönüşmüş oluyor. O yüzden izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir diğer dizi Kardeş Payı. Benim yaşıtım olan herkesin bu otuz beş bölümün neredeyse ezbere bildiği bir dizi Kardeş Payı. İşte bu ekip Selçuk Aydemir, Ahmet Kural, Murat Cemcir'in filmlerini çok komik bulmuyorum. Ama yaptıkları iki diziyi çok beğendim. Çok severek izledim. Özellikle Kardeş Payı'nı üç kere bitirdim. Hatta Kardeş Payı için şunu söyleyebilirim. İzlediğim en komik dizi, aynı zamanda güldürürken düşündürmeyi ve ağlatmayı inanılmaz derecede becerebilmişlerdi. O yüzden bu diziyi izlediyseniz bile sıfırdan başlayabilirsiniz bu günlerde. İzlemediyseniz de sıfırdan başlayıp izlemenizi tavsiye ederim. Geldik son iki diziye. Bunlardan bir tanesi Ali Ataylı, Haluk Bilginer'le, Serkan Keskin'le, Okan Yalabık'lı Masum adlı dizi. Suç, polisiye, dram kategorisinde bulunan bu dizi hikayesiyle, anlatımıyla gerçekten beni çok etkiledi. Eğer diziyi izlerseniz yorumları bizimle de paylaşın. Çünkü ben finali için çok muallakta kalmıştım. Yani arada kaldım. Beğendim mi, beğenmedim mi, eksik bir şeyler mi var diye hala düşünüyorum. Yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız mutlu oluruz. Ve son dizimizde American Crime Story'nin ikinci sezonu Gianni Versace'nin Suikastı. Bu dizi dediğim gibi işte uzun bir süre belki sizi sıkabilir. O yüzden başka bir dizi tavsiye edebilirdim. Ama özellikle bunu söylüyorum. Çünkü bunda şöyle bir şey var. Gerçek bir hikaye. Öldürülen kişi daha ünlü olmasına rağmen aslında ölen kişinin hayat hikayesine değinmişler genelde. Bir suçlunun psikolojisi. İnsan neden yalan söyler? Yanlış sevgi vermenin, yanlış eğitimin bir insanda nasıl problemlere yol açabileceğini ve bu yanlış eğitimin, sevginin bir insana neler yaptırabileceğini çok güzel anlatmışlar. Bu diziyi on sekiz ve üzeri yaş grubundaki arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz.
Tavsiye beş. Arkadaşlar, üzerinize gelen duvarlarla hayat siz evden dışarı çıkmadıkça biraz daha zorlaşacak. Çünkü normalin dışında bir boşluk süreci yaşıyor. Yani okuldan normal alışkanlıklarınızı bıraktınız, evinize geri döndünüz. Ancak bu sefer dışarı çıkamıyorsunuz. Aslında kendinizi tanımak için bunun bir fırsat olduğunu unutmayın. İnsan sosyal bir varlık. Öyle dizilerde, filmlerde anlatıldığı gibi uzun ve derin yalnızlıktan zevk alabilen insanlar yoktur. Ha, kalabalığın içinde yalnızlığı seçersiniz, o ayrı. Bu yüzden bu sıkıcı günlerde kendinizi dinleyin, kendinizi tanıyın. Bol bol düşünün ve ruhunuzu dinlendirecek müzikler eşliğinde kendinizle konuşun. Üzüldüğünüz, içinizde ukde kalan durumlarla yüzleşin. Kendinizle yüzleşmeyi öğrenin. Günün sonunda lütfen kendinizle barışın. Ayrıca sosyal medya hayatımıza girdiğinden beri insanlar çevresindeki insanları bile tanımıyor. Şu an öyle bir fırsat geldi ki elimize, annenizi, babanızı, kardeşlerinizi, sevdiğiniz insanı daha rahat tanıyabileceğiniz bir an. Bol bol sohbet edin. Onlarla konuşun, bilmediğiniz yönlerini öğrenin. Size dair bilmediği şeyleri onlara söyleyin. Umarız verdiğimiz tavsiyeler işinize yarar. Bizlere ulaşmak isterseniz birdizisanat et gmail nokta com elektronik posta adresimizi ve Instagram, Twitter Bir Dizi Sanat kanallarımızı kullanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.